Herkese tekrar merhabalar. Sizlerden aldığımız soruları cevapladığımız bir güncelleme videosu çekmek istedik. Çok vaktinizi almadan hemen ilk soruyla başlıyorum. Online başvurumu yaptım, vizem bitti. Parmak izi veremedim, ne olacak? Çalışma iznim devam ediyor mu? Ee, çokça aldığımız bir soru, o yüzden bununla başlamak istiyorum. Mevcut vizeniz bitmeden online başvuru yaptıysanız bu sizin vizenizi devam ettirme, uzatma niyetinizi bildirdiğiniz anlamına gelir ve immigration kurallarına göre vizenizi uzatmak için başvurduğunuzda Home Office'ten karar gelene kadar mevcut vizenizin hakları devam eder. Dolayısıyla çalışma izniniz, yaşam hakkınız devam eder. Parmak izi verememiş olmanızın buna bir hiçbir etkisi olmaz. Bu konuda içinizi rahat tutabilirsiniz. Parmak izi vermek, yani biyometrik vermek, pasaportun randevu merkezine scan edilmesi, bu aşamalar tabii ki vizenizin gelmesi için, Home Office'in dosyanızı incelemesi için gereken aşamalar. Ancak sizin çalışma izninize, vizenizin süresine bir etkisi olmaz. Bunu etkileyecek tek şey online başvuru yapmanız ve uzatma niyetinizi belirtmenizdir. Biliyorum ki birçok müvekkilimiz şöyle problemler yaşıyorlar. İşverenleri yeni vizelerini istiyorlar. Bu süreci çok bilmedikleri için, çok aşina olmadıkları için B R P'lerini görmek istiyorlar vizesi biten çalışanlarının. Onlara bu immigration kuralını hatırlatabilirsiniz ve başvuru numaranızı onlarla paylaşabilirsiniz. Onlar da Home Office'te sizin başvurunuzu kontrol edebilirler. İçeride bir başvurunuz olup olmadığını Home Office'e sorabilirler. Ancak tekrar söylemek istiyorum ki vizeniz bitmeden önce online başvuru yapmış olmanız çalışma ve yaşama hakkınızın devam etmesi için yeterlidir. Tabii ki bu Ankara Anlaşması başvuruları için söylediğim bir kuraldı. Eğer ki turist vizesiyle geldiyseniz ve herhangi bir vize başvurusunu İngiltere içinden yaptıysanız, bir değiştirme başvurusu yaptıysanız bu durumda da mevcut vizeniz, yani turist vizenizin hakları devam eder. Dolayısıyla örneğin Ankara Anlaşması'na başvurdunuz veya bir başka bir çalışma vizesine başvurdunuz. Çalışma hakkınız başvurduğunuz anda gelmiyor tabii ki. O yüzden yine sizin turist olarak hakkınızın devam ettiğini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Türkiye'deyim. Ankara Anlaşması vizem bitti. Uzatma başvurusu yapmam gerekiyor. Ancak uçuş yasağı olduğu için İngiltere'ye gelemiyorum. Ne yapacağım? Bu konuda açıkçası maalesef hala bir belirsizlik var. Home Office'ten sağlıklı bir cevap alamadık. Bizim beklentimiz bununla ilgili bir kolaylık sağlanması. Uzatmayan oturum hakkı olan kişiler eğer vizelerini uzatmak için İngiltere'ye gelemedilerse E, onlar için tek seferlik bir e, giriş olabilir. E, belki bir otuz günlük bir e, vignette, e, bir giriş vizesi olabilir. Bu şekilde bir kolaylık sağlanması, onlara bir hak tanınmasını açıkçası bekliyoruz. Ancak e, bu konuda bir e, çalışma olmayabilir. Yani bu sadece bir beklenti. Dolayısıyla bizim de bir B planı düşünmemiz gerekiyor. E, bizim müvekkillerimize e, sunduğumuz B planı şu, bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, şimdi normalde uzatma başvurusu tüm vizeler için e, geçerlidir. Bu İngiltere içinden yapılır. Formlar İngiltere'de doldurulur ve e, randevuya da e, o formun neticesinde İngiltere'den randevu alınabilir. Başka bir ülkede randevuya katılamazsınız. E, dolayısıyla e, yurt dışından uzatma başvurusu yapmak mümkün değil. Yani formu doldursanız bile randevuya katılacağınız yer İngiltere ve vizeniz bittiği için İngiltere'ye gelemiyorsunuz. E, dolayısıyla böyle bir problem var. E, ancak her vizenin e, şöyle bir e, imkanı vardır. Yani tüm vizelere İngiltere içinden başvurabildiğiniz gibi İngiltere dışından da başvuru yapabilirsiniz. E, bulunduğunuz ülkeden formu doldurursunuz ve o form neticesinde size e, in, yani bulunduğunuz e, ülkedeki vize merkezine yönlendirir e, randevu ve siz de o merkeze katılarak bir vize başvurusu yapabilirsiniz. Biz de Ankara Antlaşması vizesi biten müvekkillerimize bu yolu öneriyoruz. Yani e, örnek olarak Türkiye'deyseniz Türkiye'de Ankara Antlaşması başvuru formu doldurabilirsiniz. Bu formun e, neticesinde Türkiye'deki başvuru merkezi olan T L S'ten randevu alabilirsiniz. E, ve bu randevuya e, uzatma evraklarınızı e, submit edebilirsiniz. Yani randevuya giderken yanınızda götürebilirsiniz veya e, evrakları sisteme yükleyebilirsiniz. Bu şekilde bir uzatma başvurusu yapabilirsiniz. E, bunu yaparken başvuru formuna mutlaka bilgi olarak e, bunun bir uzatma başvurusu olduğunu, ilk başvuru olmadığını ve bir yıldır sizin İngiltere'de zaten hali hazırda Ankara Antlaşması ile bulunduğunuzu ve Covid nedeniyle gidemediğinizi, e, bu durumunuzu açıklamanız gerekir. Ve yine cover letter'da da bunları açıklamanızı tavsiye ederiz. E, neticede bizim beklentimiz şu: böyle bir başvuru alan Home Office e, çalışanı e, bakacaktır ve uzatma vizesi verecektir. Yani beklentimiz bu. Ancak dediğim gibi bu bir B planı. E, bizim e, müvekkillerimize e, tavsiyemiz hiçbir şey yapmadan beklemek yerine mutlaka bu başvuruyu yapmak. Çünkü arada bir boşluk olmamalı. Yani beş yıl sonra süresi oturuma başvuracağınız zaman altı aylık, bir aylık bir boşluk, bir vizesiz geçen e, süre bir problem olabilir. Dolayısıyla online başvuruyu hemen e, yapmanız sizin faydanıza olacaktır. E, olur da Home Office bir kolaylık getirirse, yani e, az önce bahsettiğim gibi bir giriş vizesi imkanı sağlarsa, otuz günlük bir giriş vizesi imkanı sağlarsa bu sizin yaptığınız başvuru bir hak kaybına sebep olmaz. Yani bu başvuru atıl durumda kalır ve siz e, Home Office'in yeni sağladığı imkanla İngiltere'ye girip uzatma başvurusu yapabilirsiniz.
Üçüncü sorumuz, Ankara Antlaşması başvuruları devam ediyor mu? Ankara Antlaşması başvuruları devam ediyor. Online başvurular yapılabiliyor. Ancak bulunduğunuz ülkedeki vize merkezleri kapalı olduğu için e, maalesef randevu aşamasına geçilemiyor. E, bu konuda Ankara Antlaşması başvurusunu mutlaka otuz bir Aralık'tan önce almak isteyen müvekkillerimize tavsiyemiz şu olabilir. Dosyanızı şimdiden hazırlamaya başlayabilirsiniz. E, tüm dosyanız hazır olur ve sadece randevu merkezinin açılmasını bekliyor olur ve randevuya katılırsınız. Böylelikle öne geçmiş olursunuz ve, e, cevabınızı, e, bir an önce almış olursunuz. E, bu şekilde bir tavsiyede bulunabilirim. Son olarak, e, Covid nedeniyle ulaşmam gereken ciroya ulaşamadım. Problem olur mu? E, bu soruyu çokça alıyoruz. Özellikle uzatma, e, başvurusu yapacak olan müvekkillerimizden. Bu konuda net bir cevap vermek elbette mümkün değil. Ancak biz de, e, avukat olarak yorumumuzu söyleyebiliyoruz. E, bizim de bu konudaki yorumumuz şöyle. Eğer ki siz Mart ayına kadar ulaşmanız gereken, e, ciroyu yakaladıysanız, yani işleriniz düzenli gittiyse, Mart, e, Nisan, Mayıs ayında Covid nedeniyle, e, belki daha sonrasında da bir aksama olduysa, iş yapamadıysanız bu durum tabii ki anlayışla karşılanacaktır ve bu durumdan dolayı bir hak kaybı yaşamayacağınızı düşünüyoruz. O yüzden bu konuda endişe etmenize gerek yok. E, yapabiliyorsanız iş yapabilirsiniz. Yapamıyorsanız, e, yine devlet desteklerinden faydalanıp, e, maaş desteği alabilirsiniz. Biz bunların uzatmada, yani Mart, Nisan, Mayıs aylarındaki bu durumların, e, uzatmada bir problem, e, olmayacağını öngörüyoruz. Evet, sorularımız bu şekildeydi. E, umarım faydalı olmuştur. Başka sorularınız olursa lütfen yine yazın. Biz de onları cevaplamaya çalışalım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.